Ha gayret.
Heh.
Sıcak mı?
Aa sıcak. Heh. Al şunu kapat, düşecek.
Bir daha iç, bir daha. Niye döküyorsun?
Çok. Ama.
<laughs>
Ya gülme ya.
Ha.
Sait.
Ne hal bu?
Serinlemeye çalışıyor.
Mutfak oluyor ne taktı?
Koruyor. Çok korumuyor ama.
E çok da iyidir.
Heh. Heh.
Burada hava sıcaklığı kırk iki derece.
Evet.
Ha.
Abi soğuk su.
Suya böyle belen git onun karşısına. O zaman çarpar lan.
Yok çarpmaz.
Çarpıyor ha.
Aha. Aha. Aha rüzgar sesi.
Gel gel. Doğru şeye. Dışarıda fırtına var gel. Hadi. Yerler merler hep suladım. Gene de kurudu ya lan. Abo. Aha Derya'mın rüzgarı. Allah'a çıkmış. Hı hı. Aha. <laughs> Ha. Be. Hay.
Aha.
Aha. Bak bu rüzgarın çıkışını gösteriyor. Oh be. Vallahi geç çıktı ama öyle.